Arkadaşlar araba öyle bir yerde kaldı. Buradan çıkartmanın yollarını arıyoruz. Araba çıkmıyor maalesef. Bir geri salalım. Hadi yavrum. Yok, çıkmıyor. Ulan var ya öyle bir yerdeyiz ki. Şey, buraya birini anlatsam gelemez bile yani. Şimdi tekrardan bir hızımızı alalım. Burada dört çarpı dört olacak işte. Direkt oturuyor toprak ne halde ya. Sağ bak. Vallahi. Al sana macera boku. Araba toprağa giriyor, lastik kalıyor. Arkamı şöyle yokuş yukarı versem topraktan bak bak kazdığım yerlere bak, bildiğin şey kazmışım. Burada da kazacak ben biliyorum. Şu sağa doğru çıkmayı deneyeyim. Bak o kadar kazıyor ki. Arkadaş şansıma tüküreyim ya. Şimdi burada iki tercihimiz var. Ne oluyor lan, kaymaya da başladı. Şu an bak ayağım frende, toprak yemin ederim kendi götürüyor kendi. Bakın. Şu an ayağım komple frene sonuna kadar basıyor. Çok sert dibine kök deyince biraz. Toprak bildiğin değişik bir şey ya. Kum yani. Biraz daha bakalım, hızlanalım bir de. Eğer çıkamazsak geri döneceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Allah Allah. Olduğu yerde toprak lastiği tutuyor. Anasını belledik arabanın. Hatasız boyasız araba. <laughs> Bas. Arkadaş olduğu yerde patinaj atıyor arabaya. Hop hop. Hadi. Hadi lan. Hadi lan. Ah. Arkadaşlar buradan sonra bu yol gitmez. Toprak öyle bir hale gelmiş ki. Kusura bakmayın. Mümkün değil gitmez. Hızını almıyor. Araba olduğu yerde patinaj atıyor. Sadece size bir şey göstereceğim. O videonun dışına çıkacağız haliyle. Olduğumuz yeri hem bir görün. Hani ne demek istediğimi anlarsınız. Hop, kapıyı götüreceğim. Dağdayız, yağmur da başladı. Videoyu kestik yanlışlıkla. Toprak böyle kumlar. Bilmiyor. Bak geldik şuralara bak. Bu çok fena. Arabaya koşalım bir an önce. Rüzgar çok tehlikeli olmaya başladı arkadaşlar. Buradan gitmemiz lazım. <laughs> Doğa bizi burada barındırmayacak bildiğin. Video başlamış. Oh. Buradan gidelim. Fırtına, kar bir şeyler geliyor da. Hadi yavrum be. Burada bari inat etme. İniyoruz, tamam, kızma. Zaten tam zirveye de bıraktık arkadaşlar. Rüzgar beni atıyor ya bildiğin, beni doksan beş kiloyum. Geldiğimiz video yolu kaybetmemek lazım. Bak bu taşlar yoktur, aynı yuvarlanmış. Fırtına arttı. Üşüdüm ya. Şunu kapat. Oh. Ulan. Kaldık bir an ya. Ya bunun otomatiği nasıl çalışıyordu ya?
Bayağı bir hızlı inişimiz hızlı oldu sanki, böyle kurtulmak istiyorcasına. O değil, kameranın açısı bozuk duruyor ya. Üf. Engebe kamera bile dayanamıyor. Arabanın anasını belledik ama bak. Buradan çıkalım gidelim. Çıkalım gidelim artık. Macera macera da bir yere kadar. Buradan sonrasını elle mi çeksek? Hangisi daha güzel olur ki? Bir dizi filmi gibi oldu. Üç tane video arka arkaya. Dağda. Ama her bir dakikası izlenmesi gereken güzel oldu. Giderken hızlı gidiyoruz bakalım. Bak oradaki topraklarda bir şey vardı ya. Toprak kuma dönmüş artık. Yani kuma saplanır gibi saplandı araba. Ne yapayım ne edeyim, çıkamadık arkadaş. Ama en azından zirveyi gördük. Şöyle çamurlandı camlar falan. <laughs> Vallahi güzel macera oldu ama. Stres attım, iyi oldu. Şurada bir de tesisler falan açık olsa. Rüzgara bak, çamur. Fırtına. Tesisler açık olsa da gitsek orada bir çay içsek şu havada mükemmel olur. Mükemmel mükemmel. Abi ulan yavaşla lan. Alın size dağ yolu anasını satayım. Çok istiyordunuz, alın size. Anam. Cama cam suları donuyor mu? Çamur mu oluyor anlam. Hızımızı alalım yoksa şurada da tıkanırız. Biz nereden geldiydik ya?
Şuradan gidelim ya. At şuradan ha. Ya buraya kadar gelip de şu pınarlardan su içmemek de saçmalık ya aslında. Bir, bir pınardan su içsek iyi olacak da. Şuradan içeyim arkadaşlar ya. Kusura bakmayın. Ha, zaten siz göremeyeceksiniz de <laughs> atlatırım burayı. Yani buraya kadar gelip su içmemek olmaz yani. Dağa çıkmışız. Dağ suyu içilir. <laughs> Lan dışarı bir çıkmak fena. Rüzgar ittiriyor, fırlatıyor adam bildiğin ya. Nefes nefese kalıp geliyoruz. Kapıyı açamıyoruz. Kapıyı bırakmıyor rüzgar. Ya da tam tersi yapıyor, fırlatıyor biraz. Ulan lastikleri nasıl gömdü oraya ya? Rüzgardan dolayı köylüler de eve kapanmış yani bildiğin. Büyük bir fırtına var. Herkes evine kapanmış. Kapanılmayacak gibi de değil gerçi de. Ama burada o fırtınalar çok sık oluyordur eminim ya. Virajlı yollar işte. Hop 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 hop. Onda vitese alıp hem hızlanacağım yoksa yolda kalıyorsun. <laughs> Büyük ihtimalle toprak zaten yumuşak bir yapıya sahip. Suyu da görünce böyle hafif nemli bir su bildiğin şeye dönmüş yani. Kum, değişik bir şey yani.
Vay be. İyi gezdik. İyi oldu. Siz de inşallah beğenmişsinizdir. Hissettiklerimi bir nebze hissedebilirseniz yine mutluluk duyarım. Yani gerçekten güzel oldu ya. Yorulduk, koşturduk. Birazcık adrenalin yaşadık. İyi geldi. Bir ihtiyacım vardı yani. <clears throat> O yolun az daha gider yolu olsa büyük ihtimalle oradan Keskin taraflarında bir yere çıkıyoruz diye duydum. Bizim bir arkadaşlardan biri jipi var. O dört çarpı dördü var işte. Onunla açmış gitmiş. Yalnız adamların parkı mundar olmuş. Buradan sonra da zaten asfalt yol falan yapmışlar. Bir kısım asfalt, bir kısım toprak. Ay. Oh. Gidiyoruz bakalım. Saatimiz kaç oldu? Saat onu beş. Sabahın erken saatlerinde çıktık yola. <clears throat> Kimse yoktu ya. Yani fırtınalı havayı seçtik. Çok beğenilirse bu videolar, olmadı bir de burada kar yağarsa falan geliriz yani. İnşallah yağar, yağsın da. Ama o zaman zincir mincir bile kurtarmaz daha yukarısında. En fazla şu tesislerin olduğu yere kadar gideriz. <clears throat> Yani ne olursa olsun cip de kurtarmaz yani. Toprağın yapısı bozuk çünkü. Kırmızı toprak deniyor. Tutmuyor yani. Aynı kum. <clears throat> Yavaş yavaş şehre doğru yaklaşıyoruz. İniyoruz yokuş aşağı. Sürekli. Arabayı saldım zaten, bayağıdır kendi gidiyor. Hatta sürekli frene basmak zorunda kalıyorum çünkü çok hızlanıyor. Şunu bir silelim. Kumlar, topraklar kalmış, kıyır kıyır yapıyor. Burası da başka bir Köy. Kenan Bey Obası. Kenan Bey Obası diye bir yer var burada. Büyük ihtimalle bu köylerden birisi. Sahil, köyde yaşayan halkın alayı zengin diyorlar. Alayı. Zaten gelen geçen köye villa yaptırıyor. Köy konağı yine karşıda. Herhalde. Terk edilmiş durumda ama müze olarak mı kullanıyorlar artık, ne yapıyorlarsa. Ya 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 Aklım gidiyor. Bu arada senin gibi kameranın tripodu. Yenisini aldım arkadaşlar, meraklanmayın. Kuracağım yakında. Tripod. Benden aldın artık yani. Bundan sonrası elle çekim muhtemelen. Bu ne söylüyorduk biz size? Ne diyecektim ya? Aklıma güzel bir şey gelmişti ama unuttum. Arada bu tarz videolar çekeceğim böyle. Dağa taşa tırmanırım. Beğenilirse tabii. Aslında hissettiğimi hissedebilseniz eminim beğeneceğinize de. Yani bakalım. Şöyle yolu da görün. İşte böyle yerlerde otomatik araba lazım. Ama otomatik arabayla o yolda kalsam herhalde şanzımanı alırdım elime. <laughs> Şanzımanı kaptırdık yani orada. Manuel araba biraz dayanıklı oluyor bu konularda. Teker dönmüyordu ya. Tekeri çamura sal, toprak yani. Toprağı yutuyor tekeri bildiğin. Vermiyor geri.
Gidişimiz yavaş oldu ama dönüşümüz bayağı bir hızlı oldu. Yolu ezberledik. Nerede çukur var, nerede viraj var. Çaktık köfteyi. Merak duygumuz azaldı. Bunların hepsi tabii ki bir etken. Direkt mi gidiyorduk ya? Biz direkt gidelim yani, ne olur ne olmaz. Ops. Kırıkkale Balışehir'e yaklaştık. Ondan sonrasını zaten Kırıkkale çevre yoluna gireceğiz. Samsun yoluna pardon. Samsun Kırıkkale arası yola. Oradan da gireriz artık Kırıkkale'ye. Arkadaşlar buradan sonrası zaten dağ mantığı kalmadı. Şehre girdik. Bu buradan sonrasını çekmenin bir anlamı yok. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii ki buraya kadar gelenlere söylüyorum özellikle. Sonuna kadar izleyenlere çok seviyorum. Videolarımı sonuna kadar izleyip kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.